Gel.
Bu bizim şey, evcil, elcil.
He.
Hiç sevdirir, kaçmaz. Ama daha yumurtaya gelemedi. Zannedersem bu sırayla takır takır.
İyi de ufak bu.
Hayır gelemedi işte, gelecek zamanda da geldiği zaman da takır takır verir. Bu muhtaç etmez biz yani, mahcup etmez.
Değil mi annem?
Bizim yum-, tavuklar karışık. Beyazı da var. Brown lob mu diyorsunuz? Onlardan da var. Mix bunlar, mix. Bugün dediğim gibi yirmi bir Aralık Cumartesi. Hava güzel, yağmurlu. Sabahtan biraz yağdı ama bugün de bir şey yok. Geçen gün yaptığımız kırmızı lambamız. Şimdi de dükkandan getirdiğimiz talaşları seriyoruz. Bak bak bak, bilekliğime atlıyor ya. Vallahi billahi ya.
Çok fena bunlar, çok.
Gel. Yeşilliği yedin.
Ha.
Vallahi billahi.
Yeşil.
Ne? Heh, bilekliğimi atla. Bak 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 bak. Ulan var. Ulan yenir mi lan o? <laughs> Çok aç gözlüsünüz. Doymuyorsunuz, doymuyorsunuz. Doymayın siz, doymayın. Devam edin. Ama yumurta yok. Hadi ne olacak böyle?
Keseceğim onları.
Bıçak asalım buraya, bıçak. <laughs> Korksunlar.
<laughs> Psikolojileri bozuk. Şey yapsınlar.
Zaten hemen strese giriyor. Yok lambayı yaktın, strese girdi. Lambayı söndürdün, strese girdi. Antidepresan atacağım vallahi sularınıza ha. Olmuyor böyle. Tavuklar. Bir dönüm bostan yan gel Osman.
Hadi hadi savaş getir.
Bir çuval aldım ben talaş. Yeterli. Zaten tünedikleri ve takıldıkları yer burası. Salon. <laughs> Burası salon. Burası oturma odası. Lastikleri koyduk ama yumurtlamıyorlar ha. Bilin. Yani.
Bizimkiler tünek şey istemiyor. Kolluk istemiyor.
Folluğa yumurtlamıyor. Böyle nerede kuytu köşe var oraya gidiyor. Yani. Takılıyorlar kafalarına göre. Tavuk besleyecek olanlar bilsin. Karıştırın. Biz mesela arpayı hepsini karıştırıyoruz. Ee, kaliteli bir yem kullanıyoruz. Ama şu anda dışarıdaki lambayı iptal ettik ama gene bağlayacağız. Gene de öyle bir şey var. Ama havalardan herhalde. Bir de işte diyorum ya, çok stresli bir hayvan bunlar. En ufak bir şekilde psikolojisi bozuldu mu yumurtayı vermiyor. İçeride tutunca sanki faydası olacak ona.
Neyse sizin dilinizden anlayacağız eninde sonunda. Yeşili o kadar çok seviyor ki bak bak nasıl zıplıyor, bak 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 bak. Şu an ben kümesin dışındayım ortamın. Ama bak hadi ye. Pazı yiyorlar değil mi?
Hı. Pazıyı çok seviyorlar. Yumurtalarına da çok faydası oluyor.
E ben de seviyorum pazıyı.
Sana yok.
Bana yok mu?
Dur anneciğim, dur.
Bak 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 nasıl sürtünüyor. Bak. Ay ağacın arkasında kaldılar ya. Bunlar dost ya, ikisi kanka. Kanka bunlar, kanka. Rahat vermiyor ya. Evet, buraya kadar tavuk videolarıyla devam ettik. Şimdi de fotoğraflarla biraz devam edelim. Bu gördüğünüz tavuklarımız, küçük tavuklarımız, minik tavuklarımız, paçalı tavuklarımız. Bunlara ispenç diyorlar herhalde. Zannedersem ispenç olması lazım. Yani cinsini tam bilmiyorum. Bu görsellerle de sizleri baş başa bıraktık.